3.30 versiyonu ile birlikte pozisyon rollerine bağlı tanımlanmış zorunlu eğitim varsa çalışan kartı eklenirken ve pozisyon değişikliklerinde uyarı verilmesi sağlandı. Organizasyon şeması pozisyon tanımları içerisinde öncelikle rol tanımı yapılır ve zorunlu eğitimler için atama işlemi gerçekleştirilir. Yeni çalışan kartı açılıp pozisyon seçildiğinde kaydetme işlemiyle beraber çalışanın alması gereken zorunlu eğitimler için talep kaydı oluşturulsun mu uyarısı verilir. Evet ile devam edildiğinde oluşturulan talep için planlama yapılması gerektiğini sistem hatırlatır ve işlem tamamlanır. Eğitim talep planlama işleminin başarılı bir şekilde tamamlandığı bilgisi işlemler menü başlığı altında listelenir. Zorunlu eğitim atanan çalışanın yöneticisine bilgilendirme e-postası gönderilir ve yöneticinin de zorunlu eğitimleri takip edebilmesi sağlanır. Çalışan için oluşturulan onaylı durumdaki eğitim talepleri ilişkili kayıtlar eğitim talepleri browser'ında listelenir. İlgili talep üzerinden planlanmış bir eğitim kaydı varsa otomatik olarak katılımı sağlanıp eğitime kaydedilebilir. Veya eğitim ve gelişim yönetimi, hareketler, eğitim kayıtları browser'ında yeni bir eğitim kaydı oluşturulabilir ve katılımcı olarak ilgili çalışanın eklenmesi sağlanabilir. Aynı akış mevcut çalışanlarda yapılacak pozisyon değişikliklerinde de geçerlidir. Pozisyon ataması yapıldığında yine kaydet işlemiyle beraber sistem tarafından çalışanın alması gereken zorunlu eğitimler için talep kaydı oluşturulsun mu uyarısı verilir. Evet işlemiyle eğitim talebini oluşturabilir veya talep oluşturmadan işlemi sonlandırabilirsiniz.